Bu pek çok uhrevi faydeleri kazandıran ticareti uhreviyenin bir kutsi pazarı. Bu üç aylar nasıl zamanlarmış? Ticareti uhreviyenin kutsi bir pazarıymış. Niyazi abi, pazara hiç sabahları gittin mi? Son derece sakin değil mi? Müşterinin tezgahın önünden geçip geçmediği pazarcının çok da umrunda değil. Sana böyle avazı çıktığı kadar buyur abi gel falan demiyor. Biliyor ki yani sabah vaktinde yapılan ticaret günün hasılatını etkileyecek bir saat değil. İkindi vakti geçtin mi tezgahların, pazarların olduğu yerden? Geçtin değil mi? Nasıl ikindi vakti? Daha canlı. Herkes, bütün pazarcılar işine tam konsantre olmuş saatteler. Avazı çıktığı kadar bağırıyorlar. Bütün gözleri müşterilerde, insanları kendi tezgahına çekmeye çalışıyorlar. O ticaretin en canlı vaktinde bir tepsi baklavalarından götürsen, pazarcılara desen ki hadi toplanın size sıcak baklava aldım. Hadi bir de çay koyuyorum, termosu da götürsen, pazarcıları toplayabilir misin tatlının önünde tatlı yemeğe? Niye? Çünkü adam biliyor ki şu an benim ticaretimin, hasılatımın zirve yaptığı saatler bu saatler. Ben bu saatleri gaflette geçirirsem kesinlikle günümü zararla kapatırım. Ama ben bu saatte iyi çalışırsam günün bütün sermayesini kurtarır, karla da günümü tamamlarım. Nasıl ki pazarın ikindisi pazarcı için olmazsa olmaz, çok değerli bir zaman dilimi ise ömrünün seneleri içerisinde de bu üç aylar, üç ayların içerisindeki kandiller, bu mübarek geceler aynı değer ve kıymettedir.